Bugün doktorluğumun ilk günü. Hemen hastaneye gitmeliyim. Hastalarımı bekletmemeliyim. Şuradan hemen şu tarafa doğru koşarak gideceğim. Arkadaşlar bu arada sizler de hoş geldiniz. Nasıl olmuşum sizce? Doktor önlüğüm bana yakışmış mı? Bence çok güzel oldu. Kız bebek Sonic'lere de sürpriz olacak. Bakalım bugün ilk hastalarım kimlermiş? Yorum gelmiş. Ha? Galiba Kerem komiser benim ilk hastam. Hemen şu yorumu okumalıyım. Emir'den gelmiş. Tam da 9 saat önce. Berca abla, birazcık yanlış yazmış ismi ama sorun değil. Berca abla lütfen yapı kapışması çekin. Bir de facecam bir video gelsin. Gözünün gözüktüğü video. Ha, facecam'li video. Yüzümün gözüktüğü video diyorsunuz yani. Bakın nasıl olmuşum. Artık ben bir doktorum ve hastalarım var benim. Şimdi gidip onlara tetanoz aşısı yapacağız. Bugün iki tane hastama tetanoz aşısı yapacağım. Biri tam karşımda oturuyor şu anda. Bu arada arkadaşlar sizler de hemen yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda isminiz ve böyle profil fotoğrafınız gözükebilir. Şimdi girelim bakalım. Günaydın.
Günaydın Berca. Vay be, doktorluk sana çok yakışmış. <laughs> Sanırım iğneleri sen yapacaksın bize.
Evet ben yapacağım. Gel bakalım Kerem komiser. Yalnız sanırım bir tane daha hasta vardı. O gelmedi mi?
Geldi geldi. Yukarıda odaları geziniyor.
Odalarım geziniyor. Allah Allah. Merhaba, günaydın doktor hanım.
Ay merhabalar. Hoş geldin tatlım. Gerçekten çok yakışmış kıyafetin sana.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol Nazlı. Hadi çıkalım bakalım Kerem komiser. Şimdi gidelim bakalım diğer hastam kimmiş? He? Kız bebek Sonic, senin ne işin var burada?
Merhaba. Berca abla. Doktorluk sana çok yakışmış. Ben duydum ki sen iğneyi bana yapacakmışsın.
Aa süper. İkinci hastam da sensin. O zaman gelin bakalım. Odam tam olarak burası.
Vay, ben de doğru tahmin etmişim. Tamam, ben o zaman şu sol tarafa uzanayım şöyle, olur mu?
Evet kız bebek Sonic, sen buraya geç. Kerem komiser sen de böyle geç lütfen.
Burada neler var?
Orada iğnelerim var. He? İğnelerim nerede ya? Hey, iğnelerim yok. İğnelerim nerede?
Yo, ben hiç görmedim, ne münasebet. İğneler yoksa ben de o zaman işim vardı. Gideyim de işlerimi halledeyim.
Ya dur dur. Bulurum iğnelerimi. Vardır iğnelerim. İğnelerim nerede benim? İğnelerimi ne yaptınız?
Ay tamam Berca Hanım, sakin olun. Bir saniye, iğneler buradaydı, ben buraya koydum, sandığın içindeydi. Bir saniye bakmam gerekiyor. Aşağıda unutmuş da olabiliriz.
İnşallah aşağıda unutmuşsunuzdur. O iğneler benim için çok önemli. Ta Dubai'den getirdim o iğneleri. Özel olarak getirttim.
Ay tamam Berca Hanım, bakıyoruz şu anda. Aa, iğneler nerede? Hey hey doktor hanım beyler, Berca Hanım'ın iğneleri nerede?
Ya bizden başka doktor yok ki şu anda hastanede. Sanırım saat çok erken diye bulamadınız mı?
Hayır maalesef iğneleriniz yok. Ama ben eminim sizin odanızdaki sandığın içine bırakmıştım İğneleri. Yani nasıl olamaz?
Of! Nasıl ya? İğnelerim nerede? İğnesiz nasıl iğne yapacağım hastalarıma? Olamaz ya, olamaz ya. Nerede bakayım? Her odaya bakacağım. Yani bir tek benim odamda sandık var. Başka bir yerde de yok ki. Buradaydı iğnelerim. Burada olması gerekiyordu.
Evet Berca Hanım, ben de zaten oranın içine koydum ama yok. Diğer odalarda da yok.
Of ya. Şimdi hastalarıma iğne yapamazsam hastalarım ya ölürse?
Ay evet biliyorum bu çok önemli bir iğne ama maalesef iğneyi galiba birisi çalmış.
Ne? İğneyi birisi çalmış mı? Yani kim niye çalsın ki iğneyi? Kız bebek Sonic'e ve Kerem komisere iğne yapacaktım ben.
Evet yani iğneden korkan birisi varsa belki de iğne olmamak için iğnelerini gidip kendisi almıştır.
Yani zorla kimseye iğne yaptırmıyoruz ama zorunlu yapılması gereken bir iğne. Kız bebek Sonic iğneden korkuyor açıkçası ama niye çalsın ki? Hey Kerem komiser, iğnelerimi gördün mü?
Hayır ya, yemin ederim görmedim ben hiç. Geldiğimden beri burada oturuyorum. Sen de biliyorsun.
O zaman yani tek bir şüpheli var, o da kız bebek Sonic. Acaba iğnelerden korktuğu için iğnelerimi mi çaldı yoksa? Gidip kız bebek Sonic'i bulalım. Nereye gitti o biliyor musun?
Hayır ama yani birkaç gündür çiftlikte bir şeylerle uğraşıyor. Belki çiftliğe gitmiş olabilir.
Tamam hadi gidiyoruz, çiftliğe gidiyoruz.
Çiftlik mi? Niye ki çiftliğe niye gidiyoruz?
Çünkü kız bebek Sonic orada diyorsun. Belki iğneler alıp oraya götürdü de sakladı.
Ha, bu mantıklı aslında. İyi öyleyse gidip bakalım.
Hadi gidelim, götür beni çiftliğe, ne taraftan?
İşte buradan dümdüz gideceğiz ilerisi hemen.
Tamam hadi gidelim bakalım. Arkadaşlar sizce iğnelerimi kim çaldı? Yani kız bebek Sonic çalmış olabilir. İğnelerden çok korkuyor. O iğne de ona yapılması zorunlu bir iğneydi. Kesin var ya kız bebek Sonic'in işi bu. Kesin onun işi. Şimdi gidelim bakalım çiftliğe hemencik. Çiftlikte kesin iğneleri buluruz.
Sus sus, sakın ses yapma. İşte bak burası onun çiftliği.
Ha? Bakayım bakayım, dur çok merak ettim. Aa, ha? O ne böyle? Aa, havuç kafalı adam. <laughs> Havuçtan adam. Ne yapıyor orada ya?
Galiba yanında bir adam çalışıyor. Aa, havuç adam. Demek burayı tarlada yapıyorlar.
Bakalım gel gizli gizli gidelim.
Bence direkt normal bir şekilde gidelim ve kız Melekse'ye soralım ne yapıyor diye.
Tamam olur. Hadi gel bakalım. Hey, merhaba abi, kolay gelsin.
Merhabalar, hoş geldiniz. Ben Havuç Adam.
Evet evet fark ettik zaten. <laughs> Merhaba merhaba. Vay be ne güzelmiş burası.
İsterseniz size havuca dönüştürebilirim.
<laughs> Yok yok teşekkür ederiz. Biz kız bebek Sonic'e bakmaya gelmiştik. Gel Kerem komiser girelim direkt şöyle. Kız bebek Sonic neredesin? Ha? Burada kimse yok.
Ne? He? Berca abla? Ne ne ne? Anana halüsinasyon geliyor herhalde. Neyse.
Hey kız bebek Sonic biz geldik biz geldik.
Ana! Şey geliyor. Berca abla Canım benim hoş geldiniz. Ne işiniz var sizin, gidin buradan.
Gidin buradan mı? Resmen kovdun bizi, in bakalım. Ne, yoksa iğnelerimi sen mi çaldın?
<laughs> Ne iğnesi be, yok yok canım benim, ben niye çalayım iğneyi?
Emin misin kız bebek Sonic?
He ne olmuş? Ben neyse işleyim var, ben gideyim en iyisi.
Kerem komiser, bence şu havuç adama soralım. Onu bence köşeye sıkıştıralım. O bize söyler belki.
Olur, olur, olur. Hadi gel hemen gidip soralım havuç adama.
Bakalım belki havuç adam bize belki bir şey söyler. Bence var ya kesin kız bebek Sonic çaldı iğnelerimi. Hey havuç abi, havuç abi. Merhaba, kolay gelsin tekrardan.
Merhaba, merhabalar, hoş geldiniz. Ne istemiştiniz?
Kerem komiser sen söylesene, sıkıştır. Polisim de polis olarak söyle.
Ben bir polisim. Şimdi o iğneler nerede çabuk söyleyin.
İğneler içeride efendim, içeride efendim.
Ah, aferin bakalım.
Aa, direkt söyledi. Götür bizi oraya. Yoksa seni tutuklarız havuç adam.
Tamamdır efendim, tabii ki de buyurun şöyle içeriye girersiniz. İşte burada, burada, burada.
Burada mı? Burada nerede? Burada mı? Yo, burayı gösteriyor. Burada mı? <gasps> Aa, bu ne be böyle? Aa, gizli bir yer. Tamam git sakın. Hatta biz buraya gireceğiz. Üstümüzü kapat havuç adam, tamam mı? Direkt kapat üstümüzü.
Tamamdır efendim, girin bakalım.
Gel gel Kerem komiser, geç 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 geç. Kız bebek Sonic görmesin. Demek sen var ya sen. Demek kız bebek Sonic iğnelerimizi çalmış. He? Burası da neresi be? Garip bir yere geldik. Ne yapacağız şimdi? Burada kesin var ya iğnelerim, benim iğnelerim orada. Kokuları geliyor burnuma.
Tamam galiba buraya yapmamız gerek.
Tamam, ben şimdi şu düğmeye basacağım, sen yapmaya başla, tamam mı? Bastım.
Tamam böyle mi böyle mi? Aa!
<laughs> Ya Kerem komiser. <laughs> Düştü ya. Nasıl yapacağız ki burayı? Of, çok zor gözüküyor. Nasıl yapacağız? Ben de hiç yapamam burayı. Havuç adamdan yardım isteyelim o zaman. Hey hey, pişt pişt, hey havuç adam, hey duyuyor musun beni?
Evet efendim, buyurun ben buradayım.
Gel gel havuç adam, yardımına ihtiyacımız var. Çabuk buraya gelmelisin.
Tamamdır efendim, hemen geliyorum.
Ama üstümüzü tekrardan kapaman gerek. Çabuk çabuk hemen buraya gel. Var ya kesin iğnelerim orada, kesin orada.
Geldim efendim, işte buyurun. Ne istemiştiniz benden?
Hah, havuç adam hoş geldin. Senden şurayı yapmanı isteyeceğiz. Küçük ufacık bir şey.
Efendim ben bunu yapamam asla. Ben çok acemiyim böyle şeylerde.
Tamam o zaman gel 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 gel. Tamam tamam gel, lütfen yardım etmen gerek. Biz buraya geçemeyiz. O zaman sen tuşa bas, ben burayı deneyeceğim. Yapacağım burayı.
Tamamdır efendim, isterseniz blok da var.
Yok yok deneyeceğim, yaparım ben, güveniyorum kendime.
Tamam efendim, siz bilirsiniz işte, buyurun açtım.
Bir dakika. Geçti. Tekrardan başlaması gerek. Bu geri dönüyor mu ki acaba? Böyle gidiyor, böyle gidiyor. Tamam. Aa, bir tane daha çıktı. Yap yap, arda arda bas havuç adam. Bakalım arda arda basarsa belki üst üste binebilirim. Tamam şimdi bir tane daha gelirse onu... Ne oluyor ya? Hayır. Ay yandım, hayır hayır.
Ya hayır ya. Daha yapamadım ki ya. Hemen öldüm. Tamam durun, şuraya su gelmişken buradan buraya çıkacağım. Şimdi şuradaki bloğu Aa, havuç adam yapıyor. <laughs> Teşekkürler havuç adam. Tekrar başlatır mısınız bunu? Ben yapacağım bunu. İnanıyorum kendime.
Tamam ben basayım buna buradan mı?
Evet evet oradan. Basın basın gelsin bakalım. Heh, şimdi buraya gelecek. Ay hayır hayır gelmedi. Ah, heh, geldi geldi geldi. Of, bu bayağı zor bir şeymiş ya. Tamam durun. Şimdi ilk önce buraya. Basın basın gelsin, gönderin gelsin. Yapacağım ben burayı. Heh, şimdi buraya buraya önüme geleceksin. Hop hop tamam. Hep hop. Ay nereye gidiyor? Hoppala hoppala. Hop ay düştüm. Hayır hayır hayır. Ah ya, iyi ilerledim ama ya. Yine iyi ilerledim değil mi?
<laughs> Evet evet iyi ilerledin.
Tamam tamam, bu böyle olmayacak arkadaşlar. Havuç adam, bize deminki blokları atma şansın var mı? Burayı biz direkt böyle koşarak geçelim.
Tabii ki de efendim. İşte buyurun. Ben yukarıya çıkayım artık. Yoksa kız bebek Sonic beni işten kovar.
Tamam tamam git havuç adam, çok teşekkürler. Oh be, iyi ki kız büyük senin yanına böyle bir çalışan almış. Şimdi hop şuraları hemen yapalım. Gel Kerem komiser, koş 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 koş. Kesin iğnelerim orada. Vallahi iğnelerimin kokusunu tanırım ben. Hemen şuradan. Bekle Kerem komiser, sana da yol yapacağım. Şöyle şuradan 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 şey birazcık şey oldu galiba.
Ya ben gelmeyecek miyim? Beni de al.
<laughs> Tamam tamam. Gel gel. Heh, çıkabilirsin diye düşünüyorum böyle. Hop buradan da buraya çıkalım. Buradan şuraya bir yol yaparsak. Buradan da şöyle çıkarsak. Şöyle çıkalım. Ay ay az kalsın düşüyordum. Şuradan da buraya. Tamam. Ha? Demin bir dakika ya. Demin burada böyle bir şey yoktu sanki.
Ha? Acaba kız bebek Sonic buraya girdiğimizi mi anladı? O havuç adam bizi şikayet etmiş olabilir mi?
<gasps> Olabilir. Dur dur. Şimdi şu sandığı ilk önce bir açalım bakalım. He? Ne oluyor ya? Aa, bak bak camı kırıyorum ki. <gasps> İğnelerim. Benim iğnelerim. Yemin ederim bunlar benim iğnelerim. Kız bebek Sonic almış iğnelerimi. Bu benim iğnem. Kesinlikle benim iğnem bu. Bu kadar büyük iğne başka kimsede yok.
<laughs> O nasıl yine ya?
Bunu var ya, kız bebek Sonic'in totosuna sokacağım bunu. Göstereceğim ona.
Siz benim gizli alanıma girdiniz. Özel alanım. Siz bittiniz.
Sen bittin asıl. Gel bakayım buraya. Sana bu iğneleri yapacağım kız bebek Sonic. Kurtuluşu yok.
Ben kaçarak geldim. Bye bye.
Bak ya bak ya kaçtı. Sen görürsün şimdi biz buradan çıkamayacak mıyız? Seni yakalayacağım. Sonra bu iğneleri popona popona yapacağım. Göreceksin sen, gel bakalım. Çok da acıtmıyor aslında ya. Gel Kerem komiser, bir tanesini yapayım sana.
Ha, aslında sonra yapsan daha iyi olur gibi.
Tamam sonra yapayım, bir şey olmaz. Kerem komiser burayı direkt patlatalım.
Tamam ama patlamayacak.
Şu yandan yandan şu taraftan patlatırsan çıkabiliriz buradan.
Tamam o zaman patlatayım ben.
Evet evet şuralara TNT'leri koy, sonra da yak burayı.
Tamam çekil bakalım şimdi atıyorum. Attım.
Atıyor musun normal? Ama şey Yeşil olandan mı attın?
Evet, sadece o vardı çünkü.
Eyvah! Kötü bir haberim var. O dinamit hiçbir şey yaramıyor gördüğün gibi. Hiçbir yeri patlatmıyor.
Ha? Burada mı kaldık? Hey havuç adam, yardıma gelme. Ha? Bu kim ya?
Aa, buraya ne oldu? Bir tane blok yok burada. Hey! Hey! Havuç adam! Yardım et bize lütfen. Ne olursun.
Geliyorum efendim. İşte geliyorum.
Ha? Havuç adamın sesi. Havuç adam geliyor. Havuç adam geliyor. Yaşasın be havuç adam. Teşekkürler. Vallahi geliyor, duydum sesini. Havuç adam.
Efendim hemen kurtarıyorum sizi.
Çıkart, çıkart bizi buradan. Kır buraları. Vay be havuç adam, teşekkür ederim. İşte sana ilk yardım çantası hediye.
Aa, teşekkürler efendim. Ben zaten bu kız bebek seni hiç sevmiyorum. Bana çok az maaş veriyor.
Bak ya, bir de az maaş veriyor adamı o kadar çalıştırıp. Tamam gel havuç adam. Kız bebek Sonic, bizden kurtuluşun yok. O iğneyi olacaksın.
Hayır, patlayın bum diye bum diye patlayın bakalım.
Oo, yanıyorum yanıyorum yanıyorum. Sen görürsün, sen görürsün. Seni iğne yapacağım o popona. Göstereceğim sana. Ay. Tamam. Şimdi kız bebek Sonic gittiyse buradan çıkmamız lazım ve onu yakalamamız lazım. Ona zorla iğneyi yapacağız yani. Mecbur arkadaşlar, tetanoz aşısı olması lazım yani. Yoksa hastalıktan ölür. Onun iyiliği için yani bu aşı. Heh, geliyorum ben de hemen. Şöyle bloklarımı koyayım. Buradan hemen çıkıp kız bebek Sonic'i tutup onu hastaneye götürüp zorla iğne yapacağım ona. Şimdi şuradan hop şuraya atlayalım. Evet. Kız bebek Sonic nereye kaçtı?
Ben yakalayacağım onu. Bir polis olarak görevimi yapacağım. Sen merak etme. Hastaneye geç Berca. Kız bebek Sonic bende.
Helal be Kerem komiser. Hadi o zaman arkadaşlar biz hastaneye geçelim. Şu iğnelerimi hazırlayayım. İğnelerimi hazırladıktan sonra da kız bebek Sonic'i yapacağız bu iğneyi. Tamam, odamı da hazırladım. İğnelerim de burada duruyor. Birazdan gelirler büyük ihtimalle. Doktorluk bana çok yakıştı ya. Ben çok sevdim bu doktorluğu. Siz ne diyorsunuz? He?
Ya tamam ya. Olacağım yine olacağım. Ama lütfen yavaş yap şunları.
Hadi geç kız bebek Sonic ya. Kaç saattir seninle uğraşıyorum.
Aha, geliyorlar işte, hastalarım geliyor. Oley, ilk hastalarıma iğne yapacağım şimdi. Bakalım nasıl olacak. Gelin gelin, elim hafiftir. Hadi geç bakalım kız bebek Sonic. Ha? Sana ne oldu? Aa. <laughs> Kerem komiser. <laughs> Sen galiba gerçekten kız bebek Sonic'i kelepçe takarak getirmişsin.
Evet. Gelmiyordu, ne yapayım? Zorladı beni. Hadi geç bakalım içeri cüce şey seni.
<laughs> Kerem komiseri bayağı sinirlendirmiş olmalı. Evet, geçin bakalım. Kerem komiser sen nereye? Sen de geçeceksin.
Ha doğru. Unutmuşum ya, hay Allah. Açıl bakalım kapı. Tamam, ben de buraya uzanacağım galiba, değil mi? Berca lütfen yavaş yap, olur mu? Canımı acıtma.
Ben buraya galiba.
Evet, uzanın bakalım, uzanın. Bekle bakalım, senin elini çözeceğiz ama seni buraya bağlamamız gerek. Şimdi yat bakalım.
Tamam yeter Anam buradan kaçış yok mu kaçış?
Bak kız bebek Sonic zorluk çıkartma. Zincirle seni buraya bağlarız yoksa.
Tamam tamam yattım ya.
Evet bak. Bak kız bebek Sonic. Geç bakalım içeriye. Hala da kaçıyor ya. Geç bakalım. Ellerin kelepçeli hala gidiyorsun.
Of yeter. Ben şimdi ona yapacağımı biliyorum. Bekle Berca, ben onu buraya kelepçeleyeceğim.
Tatlım ben de geldim, yardıma ihtiyacın var sanırım.
Evet doktor hanım buradalar. Ha? Aa, kız bebek seni bayağı bir kelepçelemiş. Kerem komiser iyi misin?
İyiyim iyiyim. Hadi vurun da şu iğneyi, kurtulalım artık.
<laughs> Kız bebek seni nasıl bağlamış burayı? Bir de pasta koymuş üstüne.
Başla başla başla.
Tamam tamam sakin ol. <laughs> Yedireceğiz şimdi sana o pastayı. Evet şimdi ilk iğnelerimi yapıyorum. Hadi bakalım hayırlı uğurlu olsun. Cız.
Hayır babam.
Tamam geçti bakalım. Sıra Kerem komiserde. Hop cız.
Oho, bu ne bu ne bu ne, anam anam anam. Oo, yanıyorum yanıyorum yanıyorum. Acı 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 acı. Of bu nasıl bir iğnedir?
<laughs> Ya ama tetanoz iğnesi birazcık ağrıtıyor yani. Özür dilerim. Niye bilerek acıtmadı.
Ay of acı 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 acı.
<laughs> Ya bu doktorluk eğlenceli bir şeymiş aslında. Durun kız büyüksüne bir tane daha yapayım çıkmadan. Hop <clears throat> bir tane daha şöyle.
Acıyor acıyor acıyor.
Hak ettin kız büyüksün. Kaçarak hak ettin.
Ay o yetmez tatlım, bunu da yap.
<laughs> Kız büyüksün. Yok yok yeter yeter canı acımasın. Tamam o birazcık burada yatsın dinlensin. Sonrasında onu buradan çıkartırız. Ha?
Tamam işte düzelttim ben düğmeyi.
Heh, teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar doktorluğumuzun da burada bugünlük sonuna geliyoruz. Sizce nasıl bir doktor oldum? Bence çok iyi bir doktor oldum. İğneleri de bence gayet iyi yaptım. Yani birazcık acıtmış olabilir ama acemi doktor şansı olsun. Acemiliğime vereyim birazcık da bunu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Eğer iğne istiyorsanız bana gelebilirsiniz. <laughs> Sizleri çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Lütfen abone değilseniz abone olmayı mutlaka unutmayın. Çünkü 600 bin abonede facecam video gelecek. Sizleri çok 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 öpüyorum. Görüşürüz. Bay bay.